Merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önceki sunumda yeterli klinik verinin ne olduğu üzerinde durmuştuk. Bu durumda e, hazırladığımız bir çalışmayla yeterli bir klinik veri elde etmek için yaptığımız bir klinik çalışmanın kimler tarafından değerlendirileceğini üzerinde durmaya çalışacağım. E, sektörle yaptığımız görüşmelerde, yaptığımız toplantılarda sıklıkla başvuru ve onay süreçlerinden hızlandırmak ya da belirli değerlendirmelerden kaçınmak için hızlı hareket etmeyi isteği olan firmalarımız oluyor. İlk başlangıçta kısa dönemde bunun sonuçları olumlu olmakla beraber uzun dönemde bunun yaratabileceği olası sıkıntılar var. Bu yüzden tüm bu süreç boyunca hangi değerlendirmelerden geçileceğini bilmek herkes için faydalı olacaktır. İleride bir sıkıntıyla karşılaşamayacaktır. Çalışmayı ilk tasarladığımız zaman çalışmaya başlamadan önce iki tane onay almamız gerekiyor. Bunlardan birisi etik kurul tarafından verilecek bir onay. Etik kurul ağırlıklı olarak çalışmanın bilimsel olarak metodolojik bir hatası olup olmaması ve özellikle çalışmaya katılan gönüllülerin herhangi bir hak mahrumiyetine uğramaması ya da bir zarar görmemesi açısından olayı değerlendirip çalışmanın uygunluğuna onay veriyorlar. Onun dışındaki konulara etik kurullar normalde karışmazlar. Etik kurulu onayının almasının ardından ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından, T C K tarafından çalışmanın uygunluğunun değerlendirilmesi ve onay verilmesi gerekiyor başlaması için. Sağlık Bakanlığımız da hem çalışmanın bilimsel ve idari olarak uygunluğu hem de kurumsal kapasite olarak değerlendirilip çalışma merkezlerinin uygun merkezler olup olmaması, çalışmayı yapacak uzmanların uygun olup olmaması ve çalışmanın idari süreçleri açısından bir problem olup olmadığını denetliyor. Bu noktadan sonra klinik çalışmamıza başlayabiliyoruz. Klinik çalışmaya başladığımız zaman işin henüz bir kısmını tamamlamış oluyoruz. Biz bu çalışmada elimizde var olmayan ya da eksik olan klinik verilerin tamamlanması için başlamıştık. Çalışmayı bitirip bunun sonuçlarını elde ettiğimizde onaylanmış kuruluştan gelecek uzmanlar bu çalışmanın sizin teknik dosyanıza göre uygun olup olmadığını ve çalışmanın çıktılarının sizin teknik dosyanızdaki ilk başta yaptığınız gap analizinde, eksiklik analizinde bulunan açıkları karşılayıp karşılamadığı açısından bir değerlendirme yapacaklar. Bu noktada teknik dosyanıza uygun olarak hazırlanmamış, oradaki eksikleri kapatacak bir çalışma olmazsa ya da yeterli kanıt seviyesinde bir çalışmayla bu işe başlamaz iseniz, çalışmayı yapıp bitirseniz bile yapmış olduğunuz klinik çalışma onaylanmış kuruluş tarafından yeterli bulunmayabilir.
Bunu da yaptıktan sonra eminim ki herkes bu kadar çalışmayı yapıp e, emek, zaman ve para harcadıktan sonra bu çalışmayı bir yerde yayınlamak isteyecek. Zaten kılavuzlar da bunu yönlendiriyor bizi. Bu yayınlanmaya gittiği zaman yayınlanacağı derginin hakemi tarafından bir incelemede bulunacak. Bu hakem çalışmanın bilimsel tarafı, bilimsel arka planı, metodolojisi ve e, sonuçların istatistik analizleriyle ilgili değerlendirmeleri ağırlıklı olarak yapıyor. Burada çalışmanızdaki bilimsel e, bir bias olup olmadığı, bilimsel olarak e, atlanan bir yer olup olmaması açısından değerlendirilecek. Buralarda bir eksiklik var ise çalışmanız bu aşamada yayınlanamaz bir hale gelecek. Bu da sizin tarafınızdan istenecek bir şey olmayacaktır. Bunların tamamı bittikten sonra bütün sektörün ilk kez karşılaşacağı yeni bir değerlendirme ve inceleme basamağı da EUDAMED'in devreye girmesiyle birlikte başlayacak. Bunun nasıl ilerleyeceği konusunda şu anda <clears throat> kimsenin çok net bir öngörüsü yok. Fakat EUDAMED'de bu çalışmalarla ilgili çalışmaların tüm detayları olmasa da özetleri tüm rakipleriniz tarafından incelenebilir hale gelecek. Ve siz de tüm rakiplerinizin yapmış olduğu klinik çalışmalar, buradaki çıktılar ve elde etmeye yöntemleriyle ilgili inceleyebileceksiniz. Bu noktada piyasadaki rekabetin şeffaf bir biçimde yürütülebilmesi açısından önemli bir adım olacak. Ancak yapılan klinik araştırmalardaki herhangi bir eksikliğin aradan yıllar geçtikten sonra bile rakipleriniz tarafından sizin önünüze çıkartılabilme olasılığı hiç kimsenin karşılaşmak istemeyeceği bir durum olacağını düşünüyorum. Çalışmalara başlarken bunların tamamını birden gözeterek çalışma tasarımları ve e, çalışmayla ilgili diğer işlemler yapılırsa uzun dönemde firmalarımız daha az sorun yaşayacaktır diye düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.